Evet sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, Aralık ayında neler yaşayacaksın? Odaklan lütfen rica ediyorum ve uyumlan videoya. Takip etmeyi, beğeni, yorum bırakmayı da lütfen unutma. Ayrıca güneş yükselen ve ay burcuna göre kanalımdaki videoları lütfen izle. Burcunu bildiğin her kişiyle de paylaş rica ediyorum. Şimdi bakalım öncelikli olarak sevgili koçlar, bu Aralık ayı senin için ana hatlarıyla hangi konularda e, dikkat çekecek ve sen hangi konularda yoğun bir etkileşim altında kalacaksın? Buna bakacağız öncelikle. Evet, çok önemli konular hayatına akıp gelecek. Senin için hayati önem taşıyan ya da hayatında seni önemli noktalara taşıyacak olan konular birdenbire e, tezahür edecek görünüyor. Yani kiminiz için aile hayatı, kiminiz için iş hayatı, kiminiz için kariyer hayatı, kiminiz için aşk hayatı. İşte orada bir pik nokta görünüyor. Önemli bir noktaya temas edecek hayat size bu aralıkta. Önemli konuları gündeme getirecek sizin açınızdan. Çalışma hayatı ile ilgili olarak şunu söyleyebilirim sevgili koçlar. Güzel bir para kazancı dönemine girebilirsiniz. Üretken bir konuma gelip şu anda belki de çalıştığınız işte yükseliş, zam durumları hayatınıza gelebilir. Maaş farkları ödemesi olabilir, mesai ücreti farkı ödemesi olabilir. Ama yoğun bir tempoya da girebilirsiniz. Daha uzun saatler çalışma durumları söz konusu olabilir hayatınızda. Bu arada e, kendi kendin üzerinde yani e, bireysellik üzerine bir çalışma yapabilirsin. Kendini daha üretken hale getirmek amaçlı yeni bir şey öğrenebilir ve onu uygulamaya geçebilirsin. Masa başı işi ya da ellerinle ürettiğin bir şeyden fazlasıyla sanki tarafına pozitif bir dönüş olacak gibi görünüyor. Bankacılık ve finans konuları hayatında önem taşıyacak senin açından. Varsa bir param, bunu nereye değerlendirmeliyim diye düşüneceksin. Baba konuları hayatınıza gelecek. Babanızla olan sağsa, e, vefat etmişse Allah rahmet eylesin. Ama sağsa iletişim içerisine girmek, babadan destek istemek ya da babaya gelecek olan bir paranın tarafınıza yansıması gibi durumlar olabilir. Bu eşle olabilir sizin açınızdan belki. Yaşça büyük bir eşiniz varsa kendinizden. İşte orada da eşe gelen bir paradan da destek olabilir. Maddi açıdan elinize bir para gelecek. Bu parayla ne yapacağınızı düşüneceksiniz hayatınızda. Güvenlik. Ee, özellikle bulunduğunuz yerde evinizde güvenliğe dikkat etmeli. Bir şekilde evde herhangi bir ufak tefek kazalara uğramamaya gayret göstermelisiniz. Çevreye karşı da kendinize önlemler almalı. Özellikle ikili ilişkiler açısından Eşler ve partnerler açısından bu ilişkiyi yıpratmaya çalışacak durumlara karşı önlem alınmalı. Biraz da seyahat ve taşınma konuları hayatınıza gelecek Aralık ayında ve siz yeni hayata başlayacak olanlar partner olmak adına geçmişi geride bırakıp geleceğe doğru birlikte yelken açma sürecine gireceksiniz. Önünüzdeki altı aylık kapı açılacak. Bu ayla birlikte belki bir nişanlık sözlülük devresine giriş yapabilirsiniz. Ya da siz belki de kendinizi daha güvende hissettiğiniz bir ortama, bir işe, bir eve taşınma eylemi içerisine girebilirsiniz görünüyor. Bakalım şimdi aşk hayatıyla ilgili olarak bize ne mesaj verecek? Koç, yükselen koç, ay burcu koçlarla ilgili olarak. Güven, evet güvenlik demiştim ya. Güven konusu çok önemli olacak senin açından. Güvenli aşk yaşa, güvenli birliktelik yaşa, güvenli sevgililik yaşa, güvenli flört yaşa bir şekilde ama güven olsun aranızda. Birbirinize güvenin. Güvendiğiniz kadar yürüyecek aslında bak. Bir de diyeceksin yani sana güveniyorum ama bu güvenimi lütfen boşa çıkarma. İşte güven konuları çok önemli olacak. Önemli konular kariyer, para kazancı, banka konuları ve güvenlik konularınızla birlikte partnerlik ilişkilerindeki güven konularına özellikle dikkat çekiliyor sizler açısından. Bu destemizden de bir kart çekelim bakalım. Ee, size anlatacakları evet ne olacak? Destemizden zaten kart geldi. Bonus. Şanslısınız. Bu ay şans sizden yana. Eğer geçmiş dönemde hayal kırıklıkları ve üzüntüler yaşadıysanız kendi hayatınıza dair umut var, heyecan var, aşk var, sevgi var, kurtuluş var diyeceksiniz ve hayatınıza bunların hepsi yansıyacak. Bonus olduğu için de çok şanslı bir ay olabilir sizin açınızdan. Bu şansınızı tekrar karşınıza belirecek olan şansı çok iyi değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Evet, her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle güvenli, bol paralı. Ayrıca ikili ilişkilerde güzel partnerlik desteklemesiyle birlikte kendinizi bireysel anlamda da güvene aldığınız ve bol şanslı bir ay diliyorum sizlere. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.